Kız. Abi şu şoparı da öğrenemedik bir türlü.
Aman be abla, lokum gibidir.
Ama hala anlatmadın bana şoparı.
Aman be, vakti gelince anlatırım artık sana da bir şeyler.
Hadi Tiger. Hadi oğlum. Hadi. De oğlum. De.
Abi Meryem, abi Meryem akşamdan beri kumar oynarsın eşek herif.
Ya karı beni deli etti la karı. Deli etti beni ha. Bak senin yüzünden gitti tipa bile ya.
Gel çiçek.
Aman be.
Çiçeklerim var abla. Gel. Ay çok Oy.
Ha intikam şoba hazırla.
Ama ne yaparsınız siz burada?
Sen?
Abi gülmez misin? Çiçek satarım, ekmek parası kazanırım be ya.
Ay be, ne salak bir soru sorarsın öyle be.
Ee,
Meryem, hiç sesini çıkarmazsın, karına söverler orada.
Ne yapayım karı ya? Oynayayım mı? Rida rida rida.
Allah belanı vermesin seni.
Aman be, aman be seni.
Allah cezanı verecek. Bana bakın. Burası ezelden beri bizimdir. Burada biz çiçek satarız. Haydi canım alın voltanızı.
Evet benim çıkan karı benim.
Haydi.
Uy.
Ama başımı biplediniz yani be ya. Abi nereden sizin yeriniz olmuş burası? E? Benim dedemin babası burada çiçek satmış. Var İngilizcem de çok güzel bir karı. Benim dedem burada çiçek satmış.
Bırak.
Babam çiçek satmış. Ben çiçek satarım. Siz nereden buralara şey alırsınız?
E sen bizi motorize birliği sandın.
Ee?
Hadi be, hadi be oradan sen de.
Ee?
Abi sahip siz mi sandınız, siz burasını?
Bana bak Nebayat, aramızda mesafe az, şimdi ayıracağım bir tarafını.
Hoş köpek ne bayan.
Bana bak, bak ağzı sana işte köpek.
Allah karıya vuracağım.
Hepten önce kardeşine bir şey söyle. Bizim şoförün peşini bıraksın.
Ne der bu be?
Benim kardeşim peşini.
Tübe yalan söylerler.
Allah kardeşim geldi.
Adiler be.
Tipe bak Allah aşkına.
Kardeşim geldi.
Uy.
Aslan.
E, yavşama öyle gel buraya, Allah cezanı verecek.
Kızım yavşama dedim sana gel. Hem sen...
Aslan.
Yavşıyor ya.
Ya şunu tip ne oynak bir tip bu ya.
Abi ne yavşarsın öyle herkese.
Bir dakika. Sen hep bula bula bu ayı oynatıcısını buldun be ya. He?
Tabii ya.
Bana ne der? Duydun mu?
Neden?
Ayı oynatıcısı.
Kendine bak.
Ne?
Darbukacısın. Ne haber?
Eee çalar fıtıkıcıdır.
Abi ne dersin sen benim kocama? Senin alık abin de kırnatacıdır.
Aa karıyı atacağım kafasına şimdi.
Gülüm.
Aslanım.
Allah! Yedim seni Allah!
Bırakın ulan!
Allah! Kim bu? Abi kim bunlar?
Bu fasulye yedi buçuk lira. Bu fasulye yedi buçuk lira. Hem kaynasın, hem oynasın, hem kaynasın, hem oynasın. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Akşam oldu param gelmedi, akşam oldu param gelmedi. Çocuklar evde, yorganları yedi, kızanlar evde, yorganları yedi. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan.